Merhaba arkadaşlar, sizinle bir fonksiyon sorusu çözelim dedik. Ee, genelde soruları kendim hazırlamaya çalışıyorum. Hani çıkmış sorulara paralel olacak şekilde. Ee, şöyle bir soruya başlayalım. Ee, dikkat edersen x'in değerleri eksi iki ve dört arasında tanım aralığı, görüntü kümesi de eksi iki dört arasında. Bizde ne diyor? F bileşke f x eksi bir eksi iki ve dört arasında. Bu şu anlama gelir. Demek ki f'nin iç kısmı da, yani görüntüsü eksi iki ve dörde gidecek şekilde f x eksi bir hangi aralıkta olmalı arkadaşlar? Eksi iki ve dört arasında olacak. Yine aynı şekilde f'yi eksi iki ve dörde götüren aralık neresi? Yani şu iç kısmın eksi iki ve dört olması gerekiyor ki bu değerleri götürsün. Yani sıkın x eksi bir eksi iki ve dört arasında olur. Eksi biri diğer taraflara atalım. Bizden x tam sayı değerlerin toplamı sorulmuş. O zaman x'lerimiz ne olur buradan? Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş olur. E şunlar gitti. Sonuç olarak ne olacak? dokuz, on iki, on dört olur. Dediğim gibi Ö S Y M bu tarz soruları sever arkadaşlar. Ee, dikkat edelim. İyi çalışmalar.